Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi.
La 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 la. Aa, hı?
Bu! <laughs> Burada nefis bir şeyler kokuyor.
Resim yaparken kek yemeye bayılıyorum.
Toptan mı geliyormuş? Bu da kokmuyor. Hop.
Aa, tüy gibi.
Efendim?
Sandalyeyi neden ısıyıyorsun? Aa, hı?
Sandalyeyi mi ısınıyorum? Yok canım, sandalye ısınılmaz.
Peki o zaman. Ben de gideyim şu kekimden bir ısıyık alayım bari. Hı?
Hı? Kek mi? Hı? Kek mi dedin sen?
La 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 la. Ha, he he he.
Hı, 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 hı.
Hmm. Hmm. Hmm.
Rüya mı görüyorum ben Allah'ım? Demek buradaydın sen. Seni küçük tatlı şey seni, iki renkli şey seni.
Hmm.
<laughs> En sevdiğim koku.
Hmm.
Neyli kek peki? Çikolatalı mı, üzümlü mü, elmalı mı? Gerçi fark etmez. Hepsini yerim. <laughs>
Kek mi? İki renkli kek. Aa, mutfakta hala biraz var.
Tutmayın beni!
Ha?
Sana geliyorum çikolatalı kek!
Hı? Aa! Ah! Nereye gidiyorsun?
Sınıf kuralları. Öğretmenimizi dinleriz. Sınıfımızı temiz tutarız. Birbirimize karşı nazik davranırız. Yürüyerek dolaşırız. Eşyalarımızı paylaşırız.
Neyse kekimden yiyeyim.
Kirpi!
Ha?
Mutfakta kek olduğuna emin misin?
Tabii ki. Biraz önce oradaydı. Hı.
Ha, Tüy gibi iyi misin dostum?
Hayır değilim.
Ha?
Olamaz. Bu tam bir felaket.
Dostum, tüy gibi. Ne oldu sana?
Tavuk beni gagaladı.
Neden?
Çünkü o kekler onunmuş.
Aa, hepsi mi?
Hepsi hem de evet.
Ama nasıl olur?
Aa, çünkü kekleri tavuğun yumurtalarıyla yapıyorlarmış. Yumurtalarımı benden izinsiz aldılar dedi.
Aa, izinsiz mi almışlar? Aa, işte bu çok kötü.
E ne olacak şimdi?
Ne mi olacak?
Evet.
Tavuktan yumurtasını izinsiz aldıkları için özür dileyecekler.
Ben onu mu diyorum Kirpi?
Tavuğu mu diyorsun?
Aa, aa,
Tabii ya. Heh, tavuk seni gagalamıştı değil mi?
hı, hı, aa.
Hı, o zaman... Tavuk da senden özür dileyecek.
Ben onu da demiyorum Kirpi.
Onu demiyor musun?
Hayır demiyorum. Hiç kek kalmadı. <laughs> Canım da çok kek çekmişti diyorum.
Aa, hiç mi kalmadı?
<laughs> Hayır hiç kalmadı.
Aa, yapma. Aa.
Vay başıma gelenler. Vay başıma gelenler.
Aa.
Ben ne talihsiz bir mamutum, kekim.
Aa, aa. Aa, aa, canım, aa, tüy gibi.
Hayır ben mamutum o kek.
Aa, ama ay, üzülme tüy gibi.
İyice kafam karıştı.
Aa, biz bir çaresini buluyuz.
<laughs> Nasıl?
Aa, düşünelim.
Düşün. Ben şu an düşünemeyeceğim. <laughs>
Şimdi bende iki dilim kek var.
Evet.
Ama senin hiç kekin yok.
Evet. Öyle deme dostum, ağlatacaksın beni.
Aa. Ama bak, ben sana bir tanesini verirsem.
<laughs> Yakın çevremde kimler var? Ailem, akrabalarım, komşularım, öğretmenim, arkadaşlarım. Onlar benim en yakınlarım.
İşte böyle. Heh, bu tabağa da sana bir tane kek koyalım. Heh.
Bana bir tanesini verirsen mi? Nasıl yani, bu doğru mu?
Hı hı.
Gerçekten sevinçten ağlayacağım şimdi.
Heh, seninle kekleğimi paylaşıyorum işte. Hı?
Yani paylaşınca ikimiz de kek yiyebilir miyiz?
Bir sana, bir de bana.
Hı?
Bu benim için, bu da senin için.
Hı? Hı? Yani paylaşınca ikimiz de kek yiyebiliyor muyuz?
Artık üzüntün geçti mi?
Hı? Aa, teşekkür ederim dostum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de çok mutluyum. Hadi keklerimizi yiyelim. Aa, olamaz. Kekim yere düştü. Aa, aa, aa. Hey, biraz da bana bıraksaydın.
Bu tavuk da çok oluyor ama artık.
Çatalım boş kaldı tüy gibi.
Seni gidi tavuk seni.
Ne olacak şimdi?
Ne mi olacak? Tavuk senden özür dileyecek tabii ki. Gel çabuk buraya. Neredesin? Hemen özür dileyeceksin kirpiden. Ben nazik bir çocuğum. Özür dilerim. İzin isterim. Teşekkür ederim. Sıra beklerim. Yardım ederim. Paylaşırım. Bol bol gülümserim.
Onu demiyorum tüy gibi. Kekim ne olacak?
Çabuk çıkar o keki. O kek kirpinin kekiydi.
Hı hı.
Çok mu kaba davrandım acaba? Tavukçuk. Tavukçuk, rica etsem o kekleri çıkarır mısın ağzından? Çok rica edeceğim.
Hı?
Çıkaramazmış.
Aa.
Kirpi, o kekleri yiyip yumurtlayacakmış.
Hı? Peki, ama ben ne yapacağım şimdi?
Sen mi?
Hı hı.
Evet, sen yumurtlayamayacaksın. Tüh! Onu düşünemedim ben. Evet.
Ben onu mu diyorum tüy gibi?
Ne diyorsun?
Hiç kekim kalmadı.
Hı? Aa,
Ben hiç kek yiyemeyeceğim diyorum.
Dostum çok geçmiş olsun. Şimdi senin de hiç kekin yok mu? Ne yapsak ki?
Yiyecek hiç kekim kalmadı.
Vah zavallı arkadaşım benim. Gel bir sana sarılayım. Gel. Gel, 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 gel. Üzülme, üzülme. Oh. <laughs> Yine dikenlerim battı. <laughs>
Karnım da çok acıkmıştı.
Nasıl davranırım? Topluluk önünde konuşabilirim. Nezaket kurallarına uyarım. Arkadaşlarımla iletişim kurarım. İki dilde konuşabilirim. Ne? Aynı şey. Aynı şey benim başıma gelseydi dünya başıma yıkılır. <laughs> Kek de nefismiş.
Ne yapacağım ben şimdi?
Buldum.
Ha, ne buldun?
Ne yapacağımızı buldum.
Hı? Ne yapacağız? Ha, gerçekten mi?
Paylaşacağız. Kalan bu parçaları sana vereceğim.
Ha.
Şimdi sen de kek yiyebilirsin.
Ha, teşekkür edeyim dostum.
Hı?
Beni çok mutlu ettin.
Aa, ne demek dostum? Zaten arkadaşlar ne yapar? Paylaşırlar. <laughs> Hem büyük, büyük, büyük ninem der ki, komşusu açken yatanın hortumu büyümezmiş.
Evet. Aa, benim hortumum yok ki.
Hı? Öyle deme. Senin de dikenlerin büyümez sonra.
Aa, ama ne güzel paylaştık değil mi?
Hı? Evet, paylaşınca ikimiz de yemiş olduk bu güzel keki.
Aa, canım arkadaşım.
<laughs> Aa, canım arkadaşım benim.
Canım aa, tüy gibi. Oo, dikenlerin batmıyor değil mi?
Sarılayım. <laughs> Batıyor ama alıştım artık.
Oo. <laughs>
<laughs> Yakın çevremde neler var? Çatı, balkon, oturma odası, perde, soba, süpürge, yatak, battaniye, yastık, çekmece.
Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi.